Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başkent Lefkoşa ve Gündem Kıbrıs ekranlarından sesleniyoruz sizlere. Geçtiğimiz haftayı yavaş yavaş geride bıraktık. Meclis krizleri artık son buldu gibi görünüyor. En azından başkanlık krizi, divan krizi yaşamayacağız. Yani artık iş yapma ve çalışma zamanı demiştik. İşte bu noktadan yola çıkarak bütçelerde görüşülmeye başlandı. Hızlıca Bakanlıkların, kurum kuruluşların bütçeleri Cumhuriyet Meclisi'nde görüşülüyor, geçiriliyor. Cumhuriyetçi Türk Partisi bu esnada, yani bütçe görüşmeleri yapıldığı esnada bir açıklama yaptı ve dedi ki biz erken seçim konusunda da ısrarlıyız. Asım Akansoy bu açıklamayı yapmıştı. Asım Akansoy, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin genel sekreteri olarak Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin hala seçim konusunda ısrarlı olduğunu ve CTP'nin vermiş olduğu önergenin de hala mecliste olduğunu, bunun da ivedilikle görüşülmesi gerektiğini söyledi. Yani bir seçim takviminin ortaya çıkması, seçim tarihinin ortaya çıkması açısından oldukça önemli olduğunu ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin meclisteki bu kriz bitti ve bizim için bu seçim konusu da rafa kalktı şeklinde herhangi bir eğilimi veya duruşunun olmadığını söyledi Sayın Asım Akansoy. Tabii bu aynı zamanda iktidara ve topluma da bir mesajdı, net bir mesaj. Cumhuriyetçi Türk Partisi bu arada köy ve kırsal kesim noktalarında gezilerini sürdürüyor. Her ne kadar Cumhurbaşkanlığı seçimi için bir saha çalışması olarak görülse de aynı anda Cumhurbaşkanlığı öncesi veya hemen akabininde olabilecek bir erken seçim için Cumhuriyetçi Türk Partisi saha çalışmalarına başladı. Bunu söyleyelim. Yine bugün sizinle beraber ne göreceğiz, ne okuyacağız ondan da bahsedelim kısaca. Kasım Kuni bir bilgi verdi mi, vermedi mi konusu. Nedir burada söylediğimiz? Biliyorsunuz çok kısa bir süre önce Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ne bağlı Acil Durum Hastanesi'nde bebeklerin yoğun bakım ünitesinde olduğu bir zamanda ciddi bir ihmal meydana gelmiş. Hemşireler tutuklanmış, polis bir soruşturma başlamış. Mihrimah bebek ne yazık ki 20 günlük bir bebek hayatını kaybetti. Mihrimah bebeğin otopsi raporlarının kesin şekliyle ülkemize henüz gelmediğini biliyoruz. Otopsi raporları işte Ankara'ya gönderildi, alınan doku örnekleri. Oradan gelecek olan sonuçla bebeğin ölüm nedeni aslında neydi, bu öğrenilecek. Ve bunu çok konuştuk, çok tartıştık. Aileler, bazı aileler günlerce pandemi hastanesi dediğimiz acil durum hastanesinin önünde bekledi bebeklerine sağlıkla kavuşmak için.
Kimileri kavuştu, aldı bebeğini gitti. Daha sonra peyderpey bazı bebeklerde yine yaşanan bu ihmal sonucu meydana gelen hasarlar giderildikten sonra taburcu edildi. Ama bir şey vardı akıllarda kalan. Sayın Bakan, Sağlık Bakanı bir açıklama yaparak demişti ki biz kamuoyuna hemen bilgi vermedik. Evet, doğrudur. Hatta ailelere de hemen bilgi vermedik. Çünkü bize polis, yani soruşturmayı sürdüren polisler bana bu bilginin hemen yayılmaması gerektiğini, kamuoyunda infial olmaması gerektiğini, polisin tahkikatını salimen sürdürebilmesi için bir açıklama yapmamamız gerektiği konusunda uyarıldım dedi yapmış olduğu açıklamada. Uyarıldı mı, uyarılmadı mı, polis saklayın dedi mi, demedi mi konusu da çok tartışılmıştı. Bana göre polisin ne dediğinin veya Sayın Bakan'ın açıklama yaparken bunu ifade ettikten sonra tartışılması gereken konu aslında bu değildi. Bu bir softa şaşırtmacası gibi algılıyorum bunu. Çünkü bizim tartışmamız gereken, konuşmamız gereken işin özü yaşanılan ihmal ve bu ihmalin meydana gelmesindeki faktörlerin tümüydü. Bundan sonra böylesi bir ihmal yaşanmaması adına. Bebeklerin sağlık durumuydu konuşmamız gereken. 5 hemşire tutuklanmıştı. Neden doktorlar da gözaltına alınmadı ve neden bir tutuklama olup da onlarla ilgili de tahkikat yapılmadı? Konuşulması gerekenler bunlardı. Sistem konuşulması gerekiyordu. Çünkü yoğun bakım ünitesinde 6 bebek ölümle mücadele etti. Ailelerini düşünemiyorum bile. Biz ama neyi tartıştık? Bütün bir bebek de öldü. Bütün bunların kenarında Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamayla polis bilgi saklayın dedi mi, demedi mi? Polis bunu söyleyebilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani polis zaman zaman yürütmüş olduğu tahkikatlarda sağlıklı ve salimen şekilde veya birilerinin, sanıkların, zanlıların kaçma olasılıklarına karşı bir takım şeyleri saklayabilir. Yani bunun duyulmasını istemeyebilir. Bu çok doğal ve normal. Dün Polis Genel Müdürlüğü'nün mecliste, komitede bütçesi görüşülürken Sayın Kasım Kuni'nin, yani Polis Genel Müdürü'nün orada Sayın Sıla Usar'ın kendisine siz bu acil durum hastanesinde yaşanan skandaldan sonra Sağlık Bakanı'na bu durumu kamuoyundan gizleyin, ailelere haber vermeyin şeklinde bir telkininiz oldu mu sorusu üzerine iddia odur ki Sayın Kasım Kuni bizim böyle bir telkinimiz olmadı demiş. Ama yine dökümlere baktığımız zaman evet, geçici olarak duyulmaması salimen soruşturmanın sürülmesi açısından önemliydi. Bu noktada Sayın Hakan Dinçyürek özel hayatın gizliliğini ihlal edebileceği Duygusuyla ve kanunuyla cep telefonundaki polisle birlikte, yani tahkikatçıyla beraber yapmış olduğu WhatsApp yazışmalarını kamuoyunu bilgilendirmek açısından sızdıramaz, gösteremez. Çünkü bu özel hayatın gizliliğini ihlaldir, özelden yazıldı. Ama bununla ilgili dileyene, isteyene bence göstermelidir. Yani bir basın mensubuna gösterebilir. Milletvekillerine gösterebilir. Kamuoyuyla paylaşılmamak koşuluyla elinde böyle bir WhatsApp yazışması var ki polis Sayın Bakan'a böyle bir telkinde bulundu. Dolayısıyla bu telkinin WhatsApp yazışması duruyorsa, ki duruyor olmalı, gösterebilir. <coughs> Sayın Kasım Kuni'nin, tahkikat memurunun Sayın Bakan'a ne bilgi verip ne bilgi vermediğini, böyle bir telkinde bulunup bulunmadığını bilmiyor olması normalde kabul edilebilir, edilmeyebilir. Bu görüş farklılığına göre değişir ama bazen olabilir. O anda spontane ve sıcak ve ciddi bir skandal, bebekler ölümle mücadele ederken böyle bir yazışma olmuş ve Sayın Bakan'a böyle bir telkinde bulunulmuş olabilir. Kesinlikle böyle bir şey yoktur demek ne genel müdür için doğru bir açıklama olmuş ne de Sayın Bakan ya da vekiller için. Bu konu bugün Cumhuriyet Meclisi'nde çok tartışılacak, konuşulacak ama hala aynı noktadayım. Bana göre kesinlikle Sayın Bakan'ın polis bunu dedi miydi, demedi miydi tartışılmaması lazım. Çünkü meselemiz bu değil, konunun özü. Bu konuya neden geliniyor? Hemen onunla ilgili de kısa bir değerlendirme yapmak isterim. Birileri bu skandalı sümen altı mı edecekti, saklayacak mıydı, üstü kapatılacak mıydı diye endişe var. Bu endişeden dolayı biz aslında bunu yaşıyoruz, bunu sorguluyoruz. Bunun da <coughs> olmaması bence çok önemlidir. Eğer Sayın Bakan da bu yazışmalar duruyorsa bu yazışmaların da paylaşılması ilgili bazı kişilerle oldukça önemlidir. Göstermesi önemlidir. Şimdi Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında tartışılan, <coughs> konuşulan başka bir konu daha vardı. Dün Cumhuriyet Meclisi'nde limanlarımız özelleştiriliyor mu? Bu limanların özelleştirilmesi konusu, <coughs> özür dilerim, Bunu kapatabilir miyiz lütfen? Limanların özelleştirilmesi konusu Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Hasan Taçoy'un döneminde ilk ortaya çıktı veya kamuoyuyla ilk o zaman paylaşıldı. Gemi Konağı Limanı'nın serbest liman olarak açılması ve serbest liman olarak tanınmış tek liman olarak bir şekilde ticaretin o yönde hareket etmesi konuşulanlar arasındaydı. Mağusa Limanı özelleştirilmeli mi? Zaten limanların yarısı yarı özeldir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Konteynerlarda neyin girip neyin çıktığı konusu çok tartışılır, çok konuşulur. Özellikle antrepolar özeldir. Antrepoların denetlenip denetlenmediği, bunları konuşacağımıza biz limanları satalım, özelleştirelim, devlet de kontrol etsin, devletin üstünden bu da kalksın noktasında tartışmalar oldu. Sayın Erhan Arıklı limanların özelleştirilmesi gerektiğini söylüyor. Bu nedir biliyor musunuz? Bir devletin kendi malını, kendi mülkünü özel şirketlere devretmesidir. Kendi yetkilerini biz denetleriz ona göre. Bir kere bizim limanların özelleştirilmesi için özel bir yasa yapmamız lazım. Dolayısıyla limanlar özelleştirilmeli midir, özelleştirilmemeli midir, şu mudur, bu mudur tartışmak yerine önce yasanızı yapacaksınız. Yasa yoruma açık olmayacak, devlet etkisini limanlarda kaybetmeyecek. Çünkü biz bir ada ülkesiyiz. Bu ülke ne yazık ki uyuşturucunun, kaçakçılığın, insan kaçakçılığının merkezi haline gelmiş durumda. Bir de limanları özelleştireceksiniz ve bu toplumun özel şirketlere bu kapsamda güvenmesini bekleyeceksiniz. Dolayısıyla bu konunun tartışma zamanı mı değil mi? Açıkçası biraz endişeliyim bu noktada. Yine de günü gelir, gereği yapılır diye tahmin ediyorum. Evet, tahmin ediyorum. Şimdi Kasım Koni Sayın Bakan'a Polis Genel Müdürlüğü tarafından kamuoyuna bu konuyu bilgilendirmeyin dedi mi demedi mi? Bakın başka bir haber sitesi de diyor ki biz Sayın Bakan'a bilgi vermekte acele etmeyin dedik. Çok normal. Ortada bir manipülasyon var. Birileri birilerinin üzerinde bir şeyler yapıyor. Kıbrıs Haber Ajansı'nın vermiş olduğu bir haberdi. Toplumun bunu tartışmasını bekliyorlar ama bu tartışılacak bir şey değil. Ortada çok ciddi bir ihmal var. Bu ihmalin şu veya bu şekilde konuşulması gerekir. Olayda hatalı olan birileri varsa cezaları da verilmesi lazım. Havadis gazetesi bu davayı geri çekin başlığını kullandı ön sayfada.
Bir yazısında kullandığı ifadeden dolayı 10 yıl hapislik istemiyle yargılanan gazeteci Ali Kişmir davası utanç kaynağı oldu diyor Havadis gazetesi. Ben haddimi aşmadan bir iki yorum yapmak istiyorum bu konuda. Bir gazetecinin görüş ve düşünceleri her ne kadar genel kanaate uymasa da, bazılarımıza göre hakaret, bazılarımıza göre betimleme olsa da bir gazetecinin yazmış olduğu köşe yazısındaki ifadeler haddini aşan noktadadır kimi zaman. Ama bu hapislikle cezalandırılacak ve bu hapislik sonucunda yarın öbür gün başka başka gazetecilerin, başka başka insanların görüş ve düşünceleri farklıysa eğer toplumun genel kanaatinden herkesin hapse gitmesine yol açabilecek bir durumu ortaya çıkarır. Bu çok demokratik gelmedi bana. Kesinlikle Ali Kişmir'in yazısındaki birkaç ifadeye katılmıyorum. Doğru bulmuyorum. Bana göre de hakarettir. Ama bir gazeteci görüş ve düşünceleri farklı ve bunları kaleme aldığı için de hapis cezasına çarptırılmamalıdır. Bu demokrasimize vurulacak çok ciddi bir darbe olur. Dolayısıyla görüşlerimiz Ali Kişmir'le benim şahsımın çok farklıdır. Bireysel olarak, kişilik olarak arkadaşımızdır, sevdiğimiz bir arkadaşımızdır ama görüşlerimiz birbirimizi tutmaz. Ben devlet, asker, bayrak konusunda çok hassas bir insanım. Bunlara inanırım, korunur, korurum, korumam da gerektiğini düşünürüm. Bu şekilde büyüdüm. Ali biraz daha farklı düşünüyor ama bu ne olursa olsun bir gazeteciyi 10 yıl, iki tane küçük çocuğu olan bir gazeteciyi 10 yıl hapse sokmak bizi farklı kılmaz, demokratik de kılmaz. Cumhuriyetin temel taşı demokrasidir, ifade özgürlüğüdür, doğrudur. Ama ifade özgürlüğü başkalarına hakaret etme hakkını da bize tanımaz. Hangi meslekte olursak olalım, ister gazeteci olalım, ister başka bir meslekte olalım, ister vekil olalım, ister bakan olalım. Ne olursa olsun Kıbrıs Türk halkı için çok önemli olan, geneli için çok önemli olan, güvenin en temel noktada ve en yüksek noktasında Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı olduğu düşünülürse, mahkemelerimiz de dahil olmak üzere, böyle bir kurumu yıpratıcı, böyle bir kurumu hakaret edici, böyle bir kuruma bizim ülkemizin, hepimizin güvenliğini sağlayan, iç ve dış noktalarda da ciddi hassasiyetleri olan bir kurum için böyle bir ifade hoş değil. İfadeyi tekrar etmeyeceğim tabii ki ama 10 yıl hapislikte çok ağır bir ceza olur. Çok ağır olur. Hapislik zaten çok ağır olur. Hakaret davası zemme kadih doğrudur. Yapılabilir. Ama hapislik cezası düşünce özgürlüğüne çok ciddi anlamda vurulacak olan bir pranga olur. Bunu da buradan söylemiş olalım. Halkın Sesi ekonomik çöküntü şiddeti arttırıyor ön sayfada manşette yer vermiş olduğu bir haberdi. Ekonomik çöküntü aile içi şiddeti artırıyor, aile bütünlüklerinin korunmasını önlüyor ne yazık ki ve ekonomik çöküntü boşanmaların artmasında da önemli faktörlerden biridir. Dava dosyalarına bakılırsa gerçekten insanların tahammül seviyesi ekonomik çöküntüyle beraber sıfırlanabiliyor. İnsanlar birbirine tahammül edemiyor, mücadele edemiyor. Bunun sosyolojik etkileri mutlaka vardır. Şimdi kalkıp da bir sosyolog gibi davranmayacağım çünkü böyle biri değilim. Ama şunu söylemekte yarar vardır. Ekonomi eğer hane halkı, hane içi ekonominiz eğer kötüyse tahammülleriniz birbirinize azalıyor. Çünkü istekler karşılanmıyor. İnsanların evlatlarıyla ilgili okulları ödenemiyor. Ev kirası veya ev taksiti, ulaşım zaten bu ülkede yok. Bir arabanız olmak zorunda, arabanızın her şeyini çıkarmak zorundasınız falan falan falan. Günün sonunda yaşanan gerilim çiftler arasında yine tavan yapabiliyor, şiddete dönüşebiliyor. Sözlü veya fiziksel şiddet hiç fark etmez. Şiddet şiddettir ve günün sonunda aile bütünlüğünü bozuyor. Dolayısıyla parası olan, her şeyini, ihtiyacını karşılayabilen insanlar boşanmıyor mu sorusuna sorabilirsiniz. Parası olan ve rahat hayat yaşayan, en azından orta direğe göre onların hiçbir problemi yok. Elbette ki var. Bazıları da rahatlıktan olur. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha detay vermeyeyim o konuda da bizi de ağır cezaya taşımasınlar. Şimdi birlikteliğimizi bence burada noktalayalım. Genel anlamda söyleyeceklerim bu kadar. Zaten çok internetimiz de galiba çok iyi değil herhalde. Bugün böyle bir puslu puslu <laughs> görüyorum bilgisayarda. Tekrar sizinle beraber yarın sabah yeni bir günde uyanacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun. Hava çok soğuk. Buz gibi. Dolayısıyla siz iyi olun da hayatta gerisi gelebiliyor bir şekilde. Her şeyin başı sağlık. Görüşmek temennisiyle. Hoşça kalın. Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.